Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dürüm kabak yapacağız. Şimdi ilk önce iki yumurtamızı döküyoruz.
Kaç tane kabak koydun?
Bir kabak. Bir kabağın hepsini rendeleyeceğiz küçük taraftan.
Evet.
Evet.
Bir
İki yemek kaşığı
un.
un. Şöyle hepsine döküyoruz. Şöyle kalmasın, ziyan olmasın. Tuz. Tamam. Şimdi bunları böyle güzelce karıştıracağız.
Elinle de karıştırabilirsin istersen.
Olur. Öyle daha kolay olur hem benim için. Evet, ben geri döndüm. Şimdi eşya koyacağız içine. E, pişti bu. Şimdi içine malzemelerimi koyacağım.
Turşu salatalık.
Evet, turşu salatalığımız. Hepsini koyabilirim bazen. Ama koymayacağım ben. Tabii öyle tercih etmeyeceğim. Ailecek yiyecek.
Hepsini koyma, azar azar koy ki yenirse sonra.
Hayır, ailecek yersek eğer.
Yok koyma da anneciğim, koyma koyma, çok o çok koyma.
Tamam, şu kadar daha tamamdır.
Çok oldu anneciğim o.
Olsun, üç kişilik daha böyle daha iyi.
Biraz fazla oldu, kıvırcık da gelecek çünkü.
Olsun.
Saramayabilirsin, yırtılır.
Kıvırcık da koyalım. Şöyle üstüne. Gerçekten bu biraz fazla olmuş. Açarsan.
Evet bakalım hadi.
Evet, şimdi peynirimizi koyacağız.
Şimdi sarabil ha peynir de koyacaksın.
Durun, azıcık içine kaçmış. Şunu ayıralım da.
Üstüne serpeceğim onu çünkü tanecikli. Biraz, birazcık da.
Çok koyma, belki peynirli yemeyebilirsiniz. Olsun, bir şey olmaz.
Evet. Çok koymayacağım. Bu da son olacak. Evet kızlar. Şimdi sarı, saracağım. Birazcık şöyle ileri ittirsem. Şöyle dursam daha iyi diye düşünüyorum.
Hı. Çok güzel, ben çok güzele benziyor bak. Ben de yerim. Yapıştı mı?
Hı hı. Hemen hallederiz, bir şey olmaz.
Aferin kız sana. Hmm.
Oo.
Olsun, o kadardan bir şey olmaz.
Şimdi anne al.
Servis tabağına koyalım onu istersen, dur.
Yo yo şimdi. Evet kızlar, şimdi kesiyoruz. üç, üç parçaya böleceğim.
Eline dikkat et anneciğim.
Evet, bir ve bu da.
İki parça da olabilir. Çok bölmene gerek yok.
Gelince belki abim de yerse ve dörtlü bölüyorum. Kızlar gösteriyorum.
Evet. Şimdi bir tanesini sen ye bakalım.
Hmm. Kimse bunu yapamaz.
Sabırsızlanıyorum yemek için.
Kabağı birazcık şey olmuş. İşte nasıl desem böyle.
Yufka gibi olmuş sanki.
Evet. Hmm, güzel olmuş kabağı ama. İyi, böyle sardığımız şey güzel olmuş. Niye? Çünkü yani ben yorum yapamıyorum. Arkadaşlar benim yorumum böyle. Çok güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Kanalımdan görebilirsiniz. O zaman Zümra Demircioğlu kanalına giriyoruz ve de tarifini öğreniyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.